Rant, çıkar ve tek adam olma hırslarıyla her taraftan baskı uygulayan bir diktatörlüğe ilerliyoruz.
Can Dündar ve Erdem Gül'ün duruşmasına katılmak üzere İstanbul'a giderken Bolu'ya uğrayan Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Zeynep Altok ve Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi Canan Kaftancıoğlu Bolu'daki partilileriyle bir araya geldi.
Önümüzdeki dönemde çok daha başarılı olacağımızın işaretini de zaten gördük yaşadığımız seçim süreci içerisinde bunu biliyoruz.
Altok ve Kaftancıoğlu'nu Cumhuriyet Halk Partisi Bolu İl Başkanı Kazım Karsu ve partilileri karşıladı. Ülkenin zor bir zamandan geçtiğini söyleyen Altok, kişisel hırsları, rant çıkar ve tek adam olma hırslarıyla her taraftan baskı uygulayan bir diktatörlüğe ilerliyoruz diye konuştu.
Zor bir zamandan geçiyoruz. Başkanım aslında çok güzel özetledi. Sıkıntı tek bir yerde değil, tek bir sorunda değil. Ülkemizde toplumun her kesimini hedef alan ve tamamen kişisel hırsları, rant, çıkar ve tek adam olma hırslarıyla her taraftan baskı uygulayan bir diktatörlüğe ilerliyoruz. Dolayısıyla da hepimizin bu dayanışma içerisinde bu düzene karşı Cumhuriyetimizin kazanımlarını, ait olduğumuz aydınlanma devriminin ilkelerini sahiplenme günüdür.
Bolu'dan sorumlu Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi Üyesi Kaftancıoğlu ise Parti Meclisi tarafından Bolu ile görevlendirildiği için mutlu olduğunu söyledi.
İyi ki gelmişim. İyi ki parti meclisinde Bolu iliyle görevlendirilmişim. Neden? Ben mesleğim nedeniyle Ankara-İstanbul arasını geçmişte çok karayoluyla seyahat ederken nedendir bilmem Bolu hep benim çok ilgimi çekerdi. Hala da çekiyor. Dolayısıyla parti meclisinde Bolu ilini görünce tarafıma görevlendirmiş oldu. Böyle içimden bir sevindim. İyi ki mutlaka görevli olmasam da gelecektim, bir şekilde tanışacaktık. Ama böyle bir görevlendirme açıkçası benim için iyi bir vesile oldu.